Evet, Sporda Manşet'in yeni canlı yayınına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Büşra Yüksel olacak. Tarsus Belediyesi basketbol takımının tecrübeli isimlerinden Büşra Yüksel'le beraber olacağız. İletelim. Güzel bir muhabbet olması temennisiyle diyelim. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Nasıl geçiyor günleriniz karantinada?
Yani çok fazla bir şey yapmıyorum. Evdeyim olabildiğince. İşte bir gün antrenman yaparsam belki iki gün antrenman yapmıyorum. Öyle çok yoğun bir antrenman programım yok şu an. Ne olacağı belli değil. Ama yine de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz evde elimizden geldiğince.
Bu süreç sizi nasıl etkiledi takım olarak?
Yani biz son zamana kadar antrenman yaptık Tarsus'ta. Artık en son her şey netleşti. Ondan sonra evlere dağılma kararı aldık. Öyle karar geldi yönetimden de, antrenörümüz de, Mustafa abi de öyle söyledi. Sonraki iki günden sonra zaten şehirler arası seyahat yasağı çıktı. Yani ucu ucuna antrenman yaptık biz. Sürekli hazır bekliyorduk. Sezonun kapanacağını hiç düşünmedik açıkçası.
Bugün birkaç ülkede futbolda liglerin iptal edildiği haberleri oldu. Türkiye'de böyle bir durum öngörüyor musunuz? İptal edilme veya tescil edilme ile alakalı nasıl bir öngörünüz var?
Yani birkaç şeyler duyuyoruz açıkçası ama sanırım sezon başlayacak gibi bir his var içimde. Devam edecek gibi. Biz Haziran, Temmuz gibi oynuyor olabiliriz. Tabii bunun artıları da var, eksileri de var bizler için tabii. Bilmiyorum, bakalım ne olacak.
Peki basketbola nasıl başladınız? Biraz da ondan bahsedelim.
Basketbol, ben Aksaraylıyım, Aksaray'da yaşıyorum. Aksaray'da başladım. Boyum hep uzundu benim. Beden eğitimi öğretmenlerimin biraz dikkatini çekti bu. Ondan sonra beni basketbola yönlendirdiler. Babam da bu dönemde çok destekliyordu beni. Hani spor, başka şeyler, halk oyunları, birçok şeyde vardım ben. Ondan sonrasında işte lisede bir turnuvaya gittik biz Aksaray olarak. Şampiyon olmuştuk burada. Ondan sonrasında Ceyhan Belediyespor beni orada istedi. Bir de Bodrum Marmara Koleji vardı o dönemde. Ceyhan Süper Lig'de olduğu için babam Ceyhan'a gitmemin daha doğru olduğunu düşündü ve oradan sonra yaklaşık 4 sene Ceyhan'da oynadım. O şekilde devam etti hayatım.
Peki şimdiye kadar birçok takımda oynadınız.
Hı hı.
Bunlardan sizi en çok etkileyen takım hangisiydi?
Ha, güzel soru bu. Elazığ İdairesi.
O zaman Elazığ'a gelelim. Kaptanlık da yaptınız Elazığ'da.
Evet, 2 sezon Elazığ'da oynadım.
Nasıl geçti?
Elazığ şöyle benim hayatımda en keyif aldığım ve kendimi gerçekten kişisel anlamda geliştirdiğim yerlerden biridir. Ben Elazığ'dan sonra öncesi ve sonrası olarak ikiye ayırıyorum kendimi. Orası bana ayrı bambaşka şeyler kattı. Yani hem yönetim açısından hem antrenör hem oyuncular, oradaki oyuncular. İlk sene mesela kimse bizden, ben oraya ara transferle gitmiştim. Mudanya'da oynuyordum Elazığ'a. Bana şey demişlerdi birçok arkadaşım, ya sen niye düşen takıma gidiyorsun, düşecek o takım falan demişlerdi. Ama biz hem düşmemiştik. O sene büyük bir başarıydı yani. Çünkü Elazığ'da birçok kız vardı takımda. Onlar sayesinde de çok güzel maçlar geçirdim ve unutamadım. Hatta bir maç sonunda ağladığımı falan hatırlarım yani.
Evet, Bahar Kocaoğlu varmış. Tabii unutamazsın diyor Bahar.
Bahar, evet, Bahar ikinci sezonumdaydı.
Heh.
Bahar'ın transferinde birazcık benim de etkim oldu. Bahar'ı Elazığ'a ben çağırdım. O Mersin Üniversitesi ile anlaşacaktı. Dedim ki gel, gerçekten hiçbir sorun yaşamazsın. Ben dedim söz veriyorum sana. O şekilde Bahar da Elazığ'a gelmiş oldu. İyi ki de geldi. İyi ki de beraber oynadık. Çok keyifliydi.
Harika Eldaş'ın İskenderun'dan selam var. Güreş sezonuna değineceğiz. Harika Eldaş'a da değineceğiz. Bir soru vardı çünkü onunla alakalı. <laughs> Ama bir Tarsus'u konuşalım istiyorum. Hedefleriniz neler Tarsus'ta?
Bu sezon çok güzel bir kadro kuruldu. TKBL kadrosu gibi bir kadromuz vardı bizim. Hedef şampiyonluk tabii ki. Ve güzel bir sezon geçirdik biz Tarsus'ta. Mustafa abi ve ekibiyle ilk kez çalıştım ben. Ve o kadar keyifli geçti ki hem antrenmanlarımız hem maçlarımız, yani bir hedefimiz vardı. O hedefe göre çalışıyorduk açıkçası. Şampiyon olmayı ve hani sezonun açılmasını bundan dolayı istiyoruz. Yani takımca herkesin düşündüğü tek şey bu. Şampiyon olup da o kupayı kaldırmak daha ayrı bir keyif verecek gibi geliyor.
İnşallah diyelim. Mersin'de kadın basketbolu nasıl acaba? Çünkü önemli bir il kadın basketbolunda. Bu konuda da bize biraz bilgi verir misiniz?
Ya Çukurova Basketbol diye bir şey var. Ben de Ceyhan'da oynadığım için Ceyhan'da oynadığım sürede şöyle Mersin'de Mersin Büyükşehir vardı. Yine Tarsus Belediyesi vardı. Ondan sonra bayağı geniş bir basketbol sevgisi var orada. Şu an Çukurova Basket falan da var. Yani Mersin basketbol açısından ve o bölge bence çok gelişmiş ve geliştirmiş. Tabii bu sene Mersin Büyükşehir kapattı ama önemli olan devam ettirebilmek. Yani asla pes etmeden basketbol olan sevgileri her zaman devam ediyor bence.
Peki bir yorum gördüm. Özel idarede oynadığın unutamadığım maç. Oynadığı zaman unutamadığım maç.
İl Özel İdare'de oynadığım zaman hangi maçımız vardı? Alanya maçımız vardı deplasmanda. Çok zor bir deplasmandı ilk sezon oynadığımda. Hatta şunu hatırlıyorum, kızlara şunu söylemiştim soyunma odasında. Biz buradan belki gelip geçeceğiz ama siz kalacaksınız. Hani çünkü basketbol bir takım oyunu, bir kişiyle kazanamıyorsun ya da iki kişiyle kazanamıyorsun. Bütün takım bir arada olması gerekiyor. Ve kızların ismini ben oraya gidene kadar hiçbirini tanımıyordum. Ama iyi ki tanıdım dedim. O Alanya maçında inanılmaz bir şekilde teknik faul falan aldık ama neye uğradığımızı şaşırdık. Bir de Elazığ takımı olduğu için insanların bir şeyi vardı böyle. Ya Elazığ takımı bu falan. Hiç önemli değildi çaldıkları ettikleri düdükler. Biz çok zorlandık o dönemde. Deplasmanda zorlanmıştık. Ama kazandığımızda o kadar rahatladık ki çünkü garantiliyorduk ligde kalmayı artık. O maç güzeldi. İkinci senede hangi maçımız çok güzeldi? Bahar'ın son saniye üçlüyle kazandığımız bir maç vardı. Ordu maçıydı. Evimizde oynadığımız Ordu maçı çok güzeldi.
Peki Canan Kafsavyan'ın daha önceden bir Edremit Güre sezonunu değerlendirmeni istemiş. Ona bakalım. Edremit Güre nasıl geçti sizin için?
Edremit Güre sezonu da geçen sezondu. Sezon aslında güzel geçti bizim açımızdan. Hani playoff'a kalamadık ama baktığında takım ortamımız falan çok keyifliydi. Benim şanssızlığım oldu. Bir sezon başına sakatlanmıştım. Hani çok süre almıyordum ama yani kenardan olabildiğince enerjimi takıma yansıtmaya çalışıyordum ve takım ortamı çok önemli bence. Takımın ne kadar pozitifse, başarısızlık da olsa sen o takımda keyif alıyorsun oynarken, antrenman yaparken. Canan'la da 2 senedir aynı takımdayız zaten. Önümüzdeki sene de aynı takımda olursak beraber jübile yapacağız herhalde bu gidişle. <laughs>
Peki Harika Eldaş'ın bir sorusu var. Biri giymeye devam edecek mi? O giyerken biz giyemiyoruz. Bir ona çok yakışıyor demiş.
Biri giymeye devam edeceğim ama onun da giymesi lazım. O şekilde başlamıştık bu sene. Normalde ben 5 giyiyordum. Form numaram 5'ti.
Evet, kullanıcı adınız da 5. Geçmiş birçok takımda 5 giydiniz.
Evet.
5'in sizin için özel bir anlamı var mı?
Evet. Ya basketbol başladığımda 5 giymiştim. 5 vermişlerdi. Ondan sonra hep 5 giydim ve benim için uğurlu geldi yani. Başarılı oldum.
Peki Güre'de saha dışı aktiviteleriniz nelerdi? Canan Hanım'ın buradaki bir yorumundan. <laughs>
Saha dışı aktivitelerimiz genelde okey oynamaya gidiyorduk. 101'e, okey'e. <laughs> Anılarımız çok fazladır onlarla. Seço da var şimdi yayında galiba. O da bilir ne kadar yenildiklerini. Gönül'le beraber yeniyorduk. Gönül Dönmez'le.
Peki şimdi Bahar Kocaoğlu'nun bir sorusu var. Burnun lens mi demiş.
Alalım.
<laughs>
Biraz kıskanıyor sanırım beni.
Bunun bir esprisi var galiba.
<laughs> Bahar evet, biraz şöyle, Bahar'la bizi ikiz kardeş sanmışlardı. Bir tane deplasmandan dönüyorduk. Yan yana oturuyorduk. Kadın böyle yaptı. Siz ikiniz ikiz kardeş misiniz falan dedi. Sonrasında tabii ben burnumdan ufak bir operasyon geçirdim. <laughs> Ondan sonra benzememeye başladım Bahar'a.
Eğitim hayatınızdan biraz bahsedelim bu ara soru yok yorumken. Eğitim hayatınız devam ediyor mu, bitti mi? Bu konuda Bahar'la benzerlikleriniz var mı?
Üniversite Üniversiteyi ben bitirdim. 3-4 sene oldu. Aksaray Üniversitesi'nde okudum. BESYO, Beden Eğitimi Öğretmenliğini bitirdim. Ondan sonra zaten şu an hiçbir şey yapmıyoruz eğitimle alakalı. Bir yüksek lisans planım var ama bakalım ileriki dönemlerde.
Peki basketbol kariyeriniz bittikten sonra bu eğitimi kullanacak mısınız yoksa modellik mi yapacaksınız? Böyle bir soru vardı.
Oh, <laughs> yok tabii ki de eğitim, modellik falan bunlar bana göre şeyler değil açıkçası. Teşekkür ediyorum onu kim söylediyse ama
Kullanıcı adı vardı Basketball is my life diye ama yani kim kullanıyorsa.
zorlayan soruları varsa <laughs> biraz pas geçebiliriz.
Peki sorulara bakalım var mı? Elazığ'dan selamlar var ayrıca.
Selamlar Elazığ. Elazığ halkını çok seviyorum gerçekten hala.
Annem ve babam yazmış. Ayrı ayrı yazmışlar bir de. <laughs> Peki şunu sorayım size. Kadın basketbolunun ülkemizdeki en büyük sorunu nedir sizce?
Kurumsallaşamaması bence. Yani gelip geçici kulüpler çok fazla var artık. Nasıl söyleyeyim, böyle çok büyük yatırım yapıp bir iki sene var olup arkasından bir anda bir karar çıkıyor ve kulüp kapanıyor. Ya bir denge, bir şey yok yani, hani kalıcılık yok. En büyük problem o. Kalıcı olmak önemli bence. Bu şekilde başarı gelir ve altyapılar en önemli kısmı kadın basketbolundaki. Artık eskisi kadar altyapıdan çok çok değerli oyuncular çıkmıyor.
Daha önce Elazığ öncesi ve Elazığ sonrası diye konuştuk ama o zaman en başarılı sezonunuz Elazığ diyebilir miyiz yoksa kendinizi başarılı gördüğünüz başka bir sezon daha var mı?
Şöyle bireysel açısından Elazığ'da takım açısından çok başarılı bir sezon geçirdim. Ama hani baktığımda skor açısından yapabileceklerimin birazcık daha altındaydı bence Elazığ sezonu benim için. Ama bir Burhaniye sezonum çok iyi geçti. Bir Urla Eda sezonunu çok iyi oynamıştım. O sezonlarda bayağı istatistik olarak, yani bireysel olarak çok iyi, çok verimli geçirdiğim iki sezondur diyebilirim. Elazığ'da da takım olarak çok çok verimli ve inanılmaz keyif aldığım bir sezondu yani. O yüzden unutamam. Asla da unutamam herhalde.
Peki Canan Hanım'la aranızda böyle özel olarak boyla alakalı bir espri var galiba. Çünkü
<laughs> Ne yazmış hiç takip etmedim.
e, hani ayağa kalk yürü bakalım manken olabilecek misin demiş ama hani daha önce gelen sorularda da <laughs> Bununla alakalı bir şeyler sormuştu, size atmıştım öncesinde hani.
Görmedim. Ne yazmış acaba? Yani uğraşıyorlar herhalde benimle. <laughs> Gerçekten.
Böyle bir esprisi varsa biz de öğrenmek isteriz aslında.
Yok hayır, herhalde o gelen yorumlara karşılık o da birazcık uğraşmak istedi. Tabii bunların olması çok normal.
Peki saha içinde en uyumlu olduğunuz sporcu kim, oyuncu?
Saha içinde en uyumlu olduğum sporcu geçen sene de yine aynı takımdaydım onunla, Julia. 4-5 pozisyonda çok uyumluyum. Onunla yani oynarken keyif alıyorum. Guard pozisyonunda Cansu Yetiş bu sene.
Peki
Canan. Ama en çok keyif aldığım oyuncu bir de Elazığ senesinde Sharon'dı. Yani 7-8 asiste çıktığı maçı hatırlıyorum.
soruya gözüm kaydı da. O zaman şöyle bir şey sorayım size. Elazığ'da sorduk unutamadığınız maçı ama onun dışında böyle ilginç unutamadığınız, aklınıza kazınan bir maç var mı Elazığ'ın dışında da?
Elazığ dışında şimdi aklıma bir kafamın yarıldığı bir <laughs> maç var. Onu unutamıyorum altyapılarda. Çok değişik bir pozisyonda oldu. Şampiyonadaydık. Rebound'u aldığımı hatırlıyorum. Sonrasında yerdeydim. Yerden kalktığımda takım arkadaşlarımın ağladığını gördüm. Yani buradan bir kan akıyordu. Ama ben fark etmemiştim. Maçın heyecanlıydı da ben oynarım falan diyordum. O maçı da hala hatırlarım.
Seni sen yapan şey, sahadaki şey nedir? Harika Eldaş'ın bir sorusu.
Güzel soru sormuş. Harika. Teşekkür ediyorum. Hırsım. Yani biraz şey bir oyuncuyum sahanın içerisinde. Pis diyeyim. Pislik bir oyuncuyum açıkçası.
Estağfurullah. Peki
Dayanamıyorum, duramıyorum.
ben de unutamıyorum demiş Harika Eldaş.
Hatırlıyor.
Basketboldan kazandığınız ilk parayla ne yaptınız?
Anneme babama hediye almıştım. Anneme parfüm, babama da kravat almıştım.
Şimdiye kadar birçok takımda oynadınız. Birçok taraftar gördünüz, birçok şehir gezdiniz. Kendi oynadığınız takım dışında sizi en çok etkileyen taraftar hangi gruptu? Veya hangi ildi takımda?
Benim oynadığım takımlar dışındaki
Evet. Onu ayrı soralım hani.
şöyle Bir kez TED Koleji maçına gitmiştik. Orada çok taraftar vardı ama hani onaylamadığımız şekilde bir taraftar vardı. O taraftardan etkilenmiştim. Kastamonu taraftarı güzeldi. Başka hangi takımın taraftarı? Ya çok fazla kadın basket. Edremit. Oynamadan önce Edremit'in taraftarını çok seviyordum. İnanılmaz bir taraftar vardı Edremit'in. Başka aklıma gelen bir takım yok.
Oynadığınız takımlardan hangisini söyleyebilirsiniz veya hangileri?
Elazığ ve Edremit. İki tane.
O zaman bir Ceyhan Lisesi'ne gidelim.
Gidelim. <laughs> Kim Ceyhan Lisesi'nden kim soru sormuş?
<laughs> Yasin Yalavaç.
Aa,
Biraz oradan bahseder misiniz bize? Özel bir anısı var galiba oranda.
Ceyhan, Ceyhan Lisesi'nde şöyle bizim olduğumuz dönemden önce Şaziye ablalar falan Ceyhan Lisesi'nden mezun olmuş. Arkasından hiçbir şekilde Ceyhan Lisesi'nde bir takım yoktu. Biz gittik. O sırada basketçiler olarak geziniyorduk ortalıkta. Öylelikle bir okula birazcık başarı getirebildik. O kadar yani. Çok da bir şey yoktu ama Ceyhan Lisesi'nde arkadaşlarım hala var. Hala konuşuyorum onlarla. Yasin de onlardan.
Seco Tüzen'in bir sorusu var. Lakabı var mı diyor.
<laughs> Var. Var evet. <laughs> Duymak istiyorsa eğer söyleyeyim şimdi.
Duymak isteriz biz. <laughs>
Sarışın diyorlar genelde bana. Biraz böyle saflıklarım falan oluyor. Ondan dolayı sarışın lakabı üstüme yapıştı.
O yüzden galiba bunun da konusu yorumlarda bayağı fazlaca geçti.
Evet. <laughs> Bundan dolayıdır.
Peki biraz dedikodu yapalım. En şık giyinen arkadaşın kim dersek sana basketbol camiasından?
Basketbol camiasında en şık giyinen <clears throat> çok var aslında ama düşünüyorum. Harika diyebilirim. Gülnur Sandallıoğlu. Başka şu an aklıma gelmiyor. Genelde hep şık giyinildiği için
E, <laughs>
<laughs> Canan Karsavran. <laughs> Hemen söyleyeyim, gördüm. Canan'ın da kendine göre gerçekten güzel şık bir tarzı var. Beğeniyoruz onu da.
En rüküşü hangisi?
Onu söyleyemem ya.
Tamam o zaman geçiyorum. <laughs>
<laughs> Onu söyleyemem. Var tabii ki de <laughs> söyleyemem onu.
En konuşkan arkadaşınız hangisi?
<laughs> Ben konuşmayı çok severim ama benim dışımda kim var?
Çok fazla aklıma. Harika sever konuşmayı ama o benim kadar değildir. Başka kim? Melis bu seneki takım arkadaşım Melis Eren. O aynı benim gibi yani. O kadar frekanslarımız uydu ki birbirimizde. <laughs> O da sever.
Peki saha içindeki en agresif arkadaşım?
Bu sene Melis'ti. Melis Eren'di. Geçen senelerde Gönül agresif değil ama çok hırslıydı. Onu çok beğeniyordum. İki kişi şimdiden aklıma geldi.
En çok konuşan Canan demiş Harika Eldaş. Sorular vardı. Ben onları kaçırmayayım. Muhammed Ali Avcı demiş sahaya kaptan olarak çıkmak nasıl bir duygu? Bu üzerinizde bir baskı yaratıyor mu?
Muhammed Koç'a buradan selamlar öncelikle. Yok bir baskı yaratmadı. Asla yaratmadı. Ama sorumluluğu çok fazla kaptan olmanın. Yani değişik duygular.
Peki buyurun. Genç yaşta kaptan oldunuz. Yani hani bir 25-26 yaşlarındayken bunun bir handikapı oldu mu size, artısı veya eksisi? Neler kattı?
Şöyle biraz evet yani hani Elazığ'a gelmeden önceki dönemde de iki yerde takım kaptanlığı yaptım. Biri Bursa Büyükşehir'di, bir de Urla Eda'ydı. Orada yaptığım kaptanlıkla Elazığ arasında büyük bir fark vardı. Bu farkın sebebi de Berat abiydi, Berat Gök. Kaptanlık açısından neler yapmam gerektiğini bana anlatabilen bir antrenördü. Ondan sonrasında toparladım. 25-26 yaşındaki kaptanlığım, yani Elazığ'da olduğu dönemdeki kaptanlığım bence daha güzeldi, daha başarılıydı takım açısından.
O zaman antrenör demişken şimdiye kadar size en çok katkı sağlayan antrenör kim?
Altyapı antrenörlerim de tabii buna dahil ama bana çok şey katan bir antrenör varsa bu da Berat Gök'tür. Ve bu sene çalıştığım Mustafa abi.
O zaman teşekkür.
O da çok rahat, hani oyuncusuna özgüven veren bir antrenör. Frekansını tuttuğu anda inanılmaz bir şekilde rahatlarsın.
Biraz hırslıyım demiştiniz. Bahar'da galiba ona göre bir soru sordu. Kaptan kendi <laughs> agresifliklerinden bahsetsin diye.
Bahar'la çok güzel bir anımız var bununla alakalı. Evet, agresif bir kaptandım. Ama bunun da bir zararını görmediğimizi düşünüyorum. Bahar'a söylüyorum bunu. Biraz sıkıntılı geçtiği dönemlerde oluyor tabii. Zorlanıyorsun.
Peki şimdiye kadar birçok şehir gezdiniz. Deplasman, iç saha. Böyle beğendiğiniz şehirler var mı?
Hı hı.
Hangileri?
İzmir. Urla'yı çok beğendim. Urla'da 2 sezon oynamıştım. Orayı çok beğenmiştim. Orada olsa bir daha İzmir olsa bir daha İzmir'de oynarım. Bir de Güre. Güre'de de 2 sezon oynamıştım. Ya sahil olan tarafları daha çok seviyorum açıkçası ben.
Şu an biraz o zaman ters bir tarafta oynuyorsunuz sahile göre. <laughs>
Tarsus yine Mersin'e yakın, deniz var. Bir gidip görebiliyoruz yani. O yüzden orası da keyifli ama birazcık daha sakin yerleri seviyorum galiba. Cansucuğum gelmiş, hoş gelmiş Kapo.
Evet, Cansu Yetiş de geldi. Peki şöyle bir şey soruyorum size. Birinci ligde de, bölgesel ligde de tecrübeli bir isimsiniz. Yıllarca oynadınız. Özellikle birinci ligde. Birinci ligle Süper Lig veya birinci ligle bölgesel lig karşılaştırmalarını nasıl yapabiliriz sizce? Aralardaki benzerlikler, farklılıklar neler?
Şöyle TKB ile bölgesel arasında bence bir benzerlik yok. Bölgesel inanılmaz sert ve ne olacağını anlamayacağım bir lig. Çünkü karşındaki oyuncular, genç oyuncular, hani ne yapacağını da çok fazla bilmiyorsun. İlla ki bir izlemen gerekiyor ki biz birçok maçı da hani elimizde görüntüler olmadan ilk dönemlerde yani hani oynadık falan ama bazı maçlarda şey diyorsun ya, keşke TKBL'de oynasaydık falan diyorsun. Çünkü o kadar fazla hırpalanıyorsun ki ve hakemler de buna izin veriyor. Bu da yani biraz sinir harbi yaşatıyor bizde. Yani olabildiğince sert. Yani ne olacağını bilmiyorsun. Bir anda kafana bir yumruk falan atabilir yani. O şekilde pozisyonlar oluyor bölgeselde. TKB'yle daha net.
Canan da galiba ona atıfta bulunarak bölgeselde tekme tokat var demiş direkt.
Gerçekten öyle ama. Yani guard pozisyonunda bu sezon Cansu ve Canan birazcık zorlandılar. Biraz değil, bayağı zorlandılar. Çünkü foul çalmıyorlar. Yani yedikleri dayak yediler resmen.
Şu an sesimi alabiliyor musunuz? Az önce dondunuz da. Dayak yediler.
Duyuyorum.
Dayak yedilerden sonra bir şey söylediniz mi? Ben orada kaldım.
Yok, söylemedim.
Tamam.
Cansu yazmış güreş yaptık genelde diye.
Edremit'ten bekleniyorsunuz hala. Seco Tuzen hala come to Edremit lütfen demiş.
<laughs>
<laughs> Harika kardeşimiz, Harika kardeşin de bir sorusu var.
Gelmek isteriz.
En çok hangi özelliğini seviyor? Sahada geliştirmeye çalıştığı bir özelliği var mı demiş.
En çok hangi özelliğimi seviyorum? Sahanın içerisinde bir şekilde oyun içerisinde olmayı seviyorum. Mesela bu özelliğimi çok seviyorum. Oyun içerisinde ne olursa olsun sahanın içerisinde hani demoralize olmadan kalmayı seviyorum. Bu sene geliştirdiğim bir tane özelliğim var. Onu da Mustafa abinin bana vermiş olduğu bir şey. Ben normalde dışarıdan çıkıp sayı atmazdım. Mustafa abi bana böyle bir şey kattı. Yani ve bir iki maçta da bunun nasıl söyleyeyim meyvesini yedim diyebilirim onun sayesinde. Ve bu sene bana gelen en büyük özellik. Yani her yaşta insan kendini geliştirebilir. Bir kez daha görmüş oldum yani.
Öykü Hanım gelmiş galiba.
Öykücüğüm merhabalar.
Kensu demiş çünkü onun da belki bir anlamı vardı.
Cansu'ya söylüyorum. <laughs>
<laughs> Peki sizin için sayı mı daha önemli, asist mi daha önemli?
Bence rebound önemli benim için, tam tersi yani. Ya sayı da önemli ama mesela hani 4-5 pozisyonda oynadığında yani önemli olan kısım bence rebound. Bir uzunun rebound özelliği varsa zaten sayı hücum reboundundan da bulabilir. Bir şekilde işte oynanılan setlerde onunla bir sayı da çıkabilir. O yüzden bence rebound benim için daha önemli.
Peki bakalım kaçırdığımız bir yorum yok galiba. Evet, benim sorularım bitti. Size de yayın öncesi söylemiştim, 15-20 dakika olarak planlıyorum. Eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Güzel bir yayındı.
Evet, çok zevk aldım. Ben teşekkür ederim <laughs> katılımınız için. Kırmadınız bizi. İnşallah Tarsus'un üst lige çıktıktan sonra tekrar görüşürüz diyelim.
İnşallah TKBL'ye Tarsus çok yakışacak yani. Bakalım neler olacak bilmiyoruz ama inşallah en kısa zamanda sezon açılırsa da biz de o şampiyonluğa ulaşıp TKBL'de oluruz.
İnşallah diyelim. Bekliyoruz. Sizi de TKBL'de İnşallah dediğim gibi tekrar ağırlama fırsatı buluruz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Herkese teşekkür ediyorum yayına gelen.
Evet. Katılımlarından dolayı evet Büşra Yüksel'e katılımından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Siz değerli izleyenlere de teşekkürlerimizi sunuyorum. Bugün bizi yalnız bırakmadınız. Gerek yorumlarınızla gerek izleyerek. İyi akşamlar diliyoruz. Herkese çok teşekkürler.